Ya tutmayabilir tabi ama bahane yapmasın yeterli. Açık açık ben tutmuyorum lan desin. Kamil abi niyetli misin sen ya? Yok canım, ben niyetli değilim. Benim midemde tümör var. <laughs> Bu kadar saçma ve kötü görünüyor yani. Tabi tabi tam ortasında tutamıyorum o yüzden.
Dostum bunun cevabı zaten çok basit. Oruç tutana karışma. Oruç tutanlar için de bir tavsiyem var. Tutmayana karışma. Her koyunun kendi bacağından pozisyona sokulduğu bu dönem sabır ve hoşgörü. Bence zaten bu ikisi gayet yeterli.
Oruç aç insanın halinden anlamak için tutuluyor. Ama adamlar gelip burada demiş ki benim karşımda yemek yiyemezsin, su içemezsin. Sen her gün dışarıda yemek yiyorsun. Porselen tabaktan İskender'ini yerken camdan gözükmediğini mi düşünüyorsun? Seni gören o insanların hangisi aç hangisi tok biliyor musun? Yine bedavadan iş yapıyorsunuz. Dümenden. Bir de akşamki sofranın hayali
Benim tavsiyem tutanlara. Daha oruçlar bile başlamamışken neden bu kadar tutacağınız orucu ifşa etmeye çalışıyorsun? Ben küçüklüğümden beri tutuyorum. Benim için yaşam prensibi oruç. <laughs> Bir tane hatun da şey demiş, garsonluk yapıyorum, mekanlarda kimse yemek yemesin. Senin oruç tutmana gerek yok, sen zaten muafsın bunlardan.
Lütfen saygı duyun. En azından göstererek yapmayın. Herkesin ibadeti kendine. Ama bu kadar da olmaz dedirtmeyin. Anladınız mı? Var. Şimdiden kolay gelsin. Sizi seviyorum Osman kardeşim.
Gençler artık Ramazan'da gözünüzün önünde yemek yiyenlere kızmayın yani. Oruç tutmayanlara da tavsiyem bol bol gözümüzün önünde yemek yiyin. Biz de sevap point kasalım. Lütfen en çok benim gözümün önünde yiyin. Çok iyi. Bir sürü avuç avuç yiyin lan.
Oruç tutmayanlara tavsiyem kesinlikle oruç tutmanız. Bak ben de tutuyorum, siz de tutun. Hep beraber tutalım ki geleceğe güzel bir güzellik gösterelim.
Burada kahve içilmiş, fallar bakılmış, cezve de hala burada. Kahve makinesi hala çalışıyor, sigara paketi sömürülmüş, kaçak var. <laughs> Oruç tutmayanlara verebileceğim en güzel tavsiye arkanızda iz bırakmayın abi. <laughs>
Benim karşıma geçip de yok günahı bana, yok sevabı bana. Sana ne kardeş, tutmuyorum, zorla mı tutturacaksın gibi cümleler kurma. Bak güzel kardeşim, şimdiden uyarıyorum. Bir önceki scorp'ta da söyledim. Benim karşımda su içersin, benim karşımda yemek yersin, benim karşımda sigara içersin. O sigarayı alır senin götüne sokarım.
Ya kardeşim burası özgür bir ülke değil mi ya? Ben yemeğimi de alır, suyumu da alır, milletin önünde içerim ya. Diyen insanlar yapın bakalım be. Hani sopayı nasıl yediğinizi bir ölçün yani. Manyak bir sopa yersin.
Osmanlı zamanındayken Osmanlı topraklarında farklı milletlerden ve farklı dinlerden bir ton insan birlikte yaşıyordu. Ve farklı dinlerdeki insanlar oruç zamanında oruç tutanlara saygısından dolayı sokaklarda bir şey yiyip içmiyordu. Şu an öyle bir devirdeyiz ki Müslüman Müslümanın orucuna saygı duymuyor. Yapmayın.
Bak benim anlamadığım bir olay var. Ulaşabilirsen zina yapıyorsun. Bütün sene alkol içiyorsun. Namaz kılmıyorsun. Ramazan ayı geldiği zaman update alıyorsun. Bir anda gerçek Müslüman oluyorsun. 11 ay hobi olarak Müslüman. Neden bu ay gerçek Müslümansın? Gönlünü böyle mi rahatlatıyorsun? Şov yapmayın.
Şimdi bir kere kimin oruç tutup kimin oruç tutmadığı sizi ilgilendirmiyor. Buraya geçip oruç tutmayanlar işte karşıma geçmesin, gözüme görünmesin falan saçma saçma şeyler söylemeyin. Oruç tutup da böyle şeyler söylemek zaten orucunuzu kabul etmiyor. Tutuyorsanız tutun, Allah sabrınızı versin.
Öncelikle orucun ne olduğunu bilmek gerekir. Bunun doğrultusunda bu ibadetin temelinde vücudun can çekmesi ve bu can çekmeye dayanabilmesi yatmaktadır. Bunun doğrultusunda oruç tutmayan oruç tutana bir nevi bir nebze en azından saygı göstermek zorundadır.
Bir bahanede mevsimler. Havalar çok sıcak da ondan ben yani. Yoksa biliyor. Hangi havalarda tutarsınız orucu peki? Hani böyle son ilkbahar olsaydı yani. Abi öyle bir mevsim yok ki. Var. Var diyorsan vardır. Güneş kafasına göre takılıyor. Zaman hızlı <laughs> gidiyor.
Oruç zamanı dışında nasıl davranıyorsanız aynen öyle davranın. Kendilerine tutuyorlar, size değil.
Oruç tutmayan kişiler, oruç tutan kişilere saygı gösterin. Biz başka bir şey istemiyoruz. Siz tutuyorsunuz, tutmuyorsunuz, o bizi ilgilendirmez. Ama oruç tutan kişilere saygı göstermek zorundasınız.
Oruç tutmuyorsanız, tutamıyorsanız ya da tutmak istemiyorsanız tek yapmanız gereken şey tutan insanlara saygı göstermek. Mesela oruç tutacağımı öğrenen bir arkadaşımın oruç mu kaldı, Ramazan mı kaldı demesi. Bak bunu yapmayın mesela, çünkü sizin olmasa bile bazı insanların hala bazı değerleri var.
Oruç tutanlara gerçekten çok büyük saygı duyuyorum ama ben oruç tutmuyorum. Ve ben dışarıda gezerken tabii ki yemek yiyip su içeceğim. Bu yüzden bana küfredip saldıracaksanız zaten nefsinizi kontrol edemiyorsunuz demektir. Lütfen şunu unutmayın, oruç tutmak kadar tutmamak da özgürlüktür. Hayırlı Ramazanlar.
Vallahi ben çok bir şey söylemek istemiyorum. Her yaşantının bir sonu var. Anlatabiliyor muyum? Şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Bu hiçbir zaman bir zorunluluk değil. Yani o kadar duyarlı olmak zorunda değiliz. Ama olursak hiçbir şeyi kaybetmeyiz. Ve yani ibadet eden insanların da bunun hakkını verebiliyor olması lazım. Bu çünkü sadece aç gezmekle alakalı değil. Biraz kendi inandığı arasında kalmalı.
Allah yeryüzünde kullanılabilecek en iyi şeyi verdi bize. Akıl ve düşünme özgürlüğünü de bize bıraktı. Oruç tutmak demek zaten 12 saat, 15 saat aç kalmak anlamına gelmiyor. Eğer bu anlama gelseydi özellikle zaten Afrika ülkelerindeki insanların aç kaldığını düşünürsek onlar her zaman oruçlu o zaman. Önce niyetinle
Ha bir de anlamadım. Ben de geçen sene Burger King'de çalıştım. Oruçluydum hem de. Bir sürü de müşteri geliyordu yani. Ürünleri yapıyorduk, servis ediyorduk. Ama buraya geçip yani kimseye ne bileyim yemeyin yok şöyle yapmayın böyle yapmayın diyemezsiniz.
Tutmuyorsunuz eyvallah da gözünüzü seveyim. Böyle önümüzde su falan içmeyin ya. Bak Haziran sıcak zaten bir tarafımızdan çıkıyor ter. Yani sigaraydı suydu bunları bizden uzakta böyle gidin nerede yapıyorsanız yapın. Ayıp.
<laughs> Ya aklıma direkt şey geldi. Survivor Nihal var ya, gerizekalı oluyor. Açlıktan bayılmış. Benim yaptığım diyetler gibi değilmiş yani. <laughs> Öyle. Yani tutmayanlara da saygılı olun denir. Ne denir başka? Yani sen yani niye tavsiye veriyorsun ki?
11 ay boyunca komşun aç mı yatmış, tok mu yatmış ilgilenmeyeceksin. Elinde dürümle sokaklarda dolaşacaksın. Cam mekan yerlerde yemek yiyeceksin. Dışarıda gezen insanlar aç mı tok mu bilmeden orada hapur hapur yemeğini yutacaksın. Sonra bir ay oruç tutacaksın ve aç insanın halinden anlayacaksın, öyle mi? Aynen aynen kardeşim.
Orada yemek yemeyin, burada su içmeyin, onu yapmayın, bunu yapmayın. Ha niye biz hayatımızı size göre yönlendiriyoruz ki? O zaman siz oruç tutuyorsanız gidin evinizde tutun, çıkmayın dışarı. Hani durum tam tersi de olabilir.
Tavsiyeden ziyade sizden bir ricam var. Tabii ki dışarıda açık mekanlarda yemek yiyebilirsiniz. Ancak okul gibi, otobüsler gibi toplumla iç içe olduğunuz, yani bizlerle bir arada yaşadığınız yerlerde en azından bize saygınız olsun. Oralarda yemeyin lütfen.
Tutanları değil de tutmayanlara tavsiye vermek daha akıllıca geldi. Ülkemizde büyük bir grup oruç tutacak. Sabahtan akşama kadar hiçbir şey yemeyecek. Bence verilebilecek en net ve en güzel tavsiye. Çok ulu orta göstere göstere yemek yemeyin. Ne bileyim Instagram'da falan yemek fotoğrafları. Azıcık düşünceli olun yani.
Ya cidden bütün samimiyetimle söylüyorum. Aç kalmak ya da susuz kalmak için tutmuyoruz biz bu orucu. Bak Ramazan geldiğinde çok büyük güzellikleriyle geliyor. O iftar masasının güzelliği, sahur masasının güzelliği ayrı bir lezzetli oluyor. Bence bir günde olsa tutmayı deneyin. Güzel.
İstersem sokağın ortasında lıkır lıkır suyumu da içerim, yemeğimi de yerim. Buna sen karışamazsın. Bu benim kendime, sana duyduğum saygıyla alakalı. Dinine, yaptığın ibadete duyduğum saygıyla alakalı. Yoksa sen hakkımda ne düşüneceksin? İnan zerre umurumda değil.
Yeme içme konusu değil de bence sigara içmeyin. Sigaraya gerçekten dayanamıyoruz milletçe.
İftar benim, sahur benim, tuttum bırak bu oruç benim. Bu kendime verdiğim zikrim, dokunma elimde bir açlığım var. Yakarım sigaramı kendime, up şeytanım benle bu derdine. Yemek yar olmuyor Müslüme, diyor nefis bile dengi dengine.
Onlar da yemek yemeyi abartmasınlar. Yani oruçların etrafında sürekli yemesinler, anlatabiliyor muyum? Tamam, oruç sabır işidir ama bir noktaya kadar. Saygılı olun.
Bu oruçluyken hani karşımdaki yemek yemesin canım çeker olayı benim çekmiyor. Ve yani ben açken birilerinin hala yemek yiyebildiğini görmek beni mutlu eder. Yiyin kardeşim be. Bizim için yiyin.
Ne diyebilirsin ki? Herkesin dini, herkesin görüşü kendine. Belki hasta olabilir veya başka sorunlar olabilir. Yani buna karışamazsın ki. Bir sorunu olmadığı halde yine oruç tutmuyorsa o da onun bileceği iş. Karşıma geçip de su içmesin yoksa şaka tabii ki de. Ortalıkta
Şahsen ben oruç tutacağım da Aylin'e bir tavsiye vermek isterim. Aylin oruç tut.
Aylin oruç tut. Oruç da bizi tutacak.
Ne diyeyim ki? Ne diyeyim?
Tabii ki saygılı olmanız. Yolun ortasında su içmeyin mesela. Elinizde yemekle gezmeyin mesela. Ya da insanların yanında sigara içmeyin mesela. Başları ağrıyabiliyor. Ve cakkıdı cakkıdı sakız çiğnemeyin mesela. Yani saygı duyun. Kimse sizden fazlasını
Vallahi kendiniz biliyorsunuz. Tutmayın, günah sizin boynunuzda. Bir de tutmayanların yalanları var ya. Yok hastayım, yemek yemeden yapamıyorum.
Amcık.
Benden uzak Allah'a yakın ol da. Karşımda yediğin yemekleri sonra burnundan çıkartmak durumunda bırakma beni, anladın mı? Yani yalandan yere günah girme kardeş. Tutmuyorsan kendine, tutuyorsan kendine. Bu kadar basit bir olay. Ama tutanları da tahrik edici şeyler yapma. Adamı çığırından çıkartma, anlayacaksın.
Burada benim anlamadığım yani oruç tutmayanlara ne tavsiye verebiliriz ki? Evet, çok iyi gidiyorsunuz, gayet tutmayın. Hatta tutanların önünde yiyin falan mı yani, ne diyelim? Yani tutanlara vereceksek verelim hani işte gece çok su için falan da tutmayanlara ne diyeceğiz?
Oruç tutsunlar. İftar açsınlar. İftar mı açılır, oruç mu? Bunu araştırsınlar. Ve de oruç tutanlara saygılı olsunlar.
İsterseniz evde yatın uyuyun, isterseniz çıkın sinemaya gidin, isterseniz bir lokantaya. Ama benim karşıma geçip de yolda yürürken birinizi gözümün içine bakarak şu sigarayı yakıp içtiğini görmeyeyim. Ayıp ayıp, göz hakkı denen bir şey var.
Kimseye zorla oruç tut falan diyemeyiz. Ama şu bahane olayını yapmasınlar. Yok şöyleyim böyleyim o yüzden tutmuyorum. Açık açık tutmadığını söyle. Ya da ikinci ricam, benim karşımda sigara ve su vesaire yemek içip yeme. Ya tutmuyorsun ama var saygın olsun.
Şimdi oruç tutmayanlara tavsiyeler demişsiniz de ben oruç tutmuyorum. Hatta tutamıyorum. Saçlarım da şu anda bildiğin çılgın. Neyse konuya dönelim. Ben kalp hastasıyım. Aynı zamanda şekerim var. Tansiyon da var. İlaç kullanmam gerek. Tutamıyorum. Biraz acındırayım dedim ama gerçekten var.
Bakın, dışarıda yemek yiyin, su için, her şeyi yapın. Ama sigara içmeyin. Lütfen içmeyin. Ama oğlum Allah.